Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İslam Düşünce Tarihinin birinci ünitesini inşallah anlatacağım. İslam Düşünce Tarihi nedir? Müslüman düşünürlerin ve Müslüman filozofların kısaca düşünceleridir. Ee, neler kapsar İslam düşünce tarihi? Kurumsal felsefe, yani matematik, e, mantık ve metafiziği, pratik olarak e, ameli, ondan sonra felsefi olarak da hukuk, siyaset, ahlak, iktisadi şeyleri kapsar. Kelam, tasavvuf, bilim felsefesi, sanat felsefesi, din, dil, tarih felsefelerini kapsar. İslam, İslam düşünce tarihini etkileyen e, kaynaklar e, İslami ve yabancı kaynaklarda. İslami kaynaklar e, Kur'an ve hadistir. E, İslam düşünce tarihini etkileyen e, alimler de, yani filozoflarla Kindi, Farabi, İbn Rüşd gibi e, alimlerdir. Yabancı kaynaklara geçince bunlar da geçmiş medeniyetlerin tecrübeleridir. Eski kültürler, e, kitap tercümeleri. E, özellikle mesela Araplar e, kabile hayatı, Fars, Farsların da e, milliyetç, milliyetçilikleri e, etkileri olmuştur, öyle söyleyelim. Ondan sonra yabancı kaynaklar olarak Hermes, Antik Yunan, Helenistik, Hint, Sasani gibi e, düşünceler de e, İslam düşünce tarihini etkilemiştir. Tercüme olarak ilk defa Hazreti Ömer zamanında yapılmıştır. Hazreti Ömer e, Hüdeyname diye bir kitabı e, tercüme ettirmiş, beğenmemiş, yarısında iptal ettirmiştir. E, Emevilerin son döneminde Halid bin Yezid ile başlar e, tercümeler. Özellikle astronomi, kimya, tıp gibi e, konularda tercümeler yapılmıştır. E, Abbasilerde de Mansur zamanında devam etmiştir. İlk sistematik tercüme okulu da Bağdat'ta kurulmuş, Beytül Hikme diye kurulmuştur. Bu oku e, kurulmuştur. Arapça tercümelerin e, ilk döneminde Sabilik ve Süryani e, mütercimler tarafından yapılmıştır tercümeler. Öyle söyleyelim. Sonra da e, Yunanca öğrenen Müslüman e, mütercimler de diğer dillerden e, kaynakları tercüme etmişlerdir. Önemli mütercimler bunlar sınavda çıkabilir. Sabit bin Kurra oğlu Kurra İbni Sabit, Ondan sonra Sinan İbni Sabit, bir de İbni Mukafa ve oğlu Muhammed, bir de Osman el-Dimeşki, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. İslam düşünce tarihine kaynaklık etmiş eski kültürler bir Hermes geleneğidir. En eski gelenektir. Akdeniz'de olmuştur bu e, gelenek. Ondan sonra bulunmuştur. E, bu gelenek özellikle Babil, Mısır, Yunan medeniyetlerinden etkilenmiştir. Bu, bu geleneğin e, özellikle önem verdiği düşünceler e, ya da dersler diyelim astronomi, matematik, simya, astroloji ve sihri düşünceler öne çıkar. Ee, Sühreverdi İslam düşünürüdür. Şöyle der: Hermes e, Hazreti İshak'tır der. Ondan sonra e, Hermes geleneği de e, İslamiyet'te şuralarda bulunur. Batinilik, İsmailik, Dürzülik'te akımlarında bulunur. Bir de İhvanus, İhvanus Safa risalelerinde bulunur. Hermes hermeneutik de denilir. Hermeneutik yani şey demek. Yani Hermes e, yorum, bilim demektir. Aristo'nun hermeneutik kitabı vardır. Bu sonradan e, Arapçada çevrilmiştir. Kitab-ı İbare ve Kitab-ı Tefsir diye. Bunda mantık yazıları bulunur bu kitapta. E, diğer gelenek Yunan Helenistik'tir. E, bu da Sokrat öncesi ve Sokrat sonrası diye ikiye ayrılır. Bu kadar not tutmuşum. Sasani geleneği Yunan ve Hint ilişkisi vardır bu gelenekte. Ee, İran'da kurulmuştur. Ee, bu geleneği özellikle bu gelenekten gelen kitapları Mukafa ve oğlu İbn Mukafa ve oğlu tercüme etmiştir İslamiyet'e. Hint geleneği vardır. Cahiliyeden beri e, Hintler ve Araplar birlikte e, ticari ilişkilerde bulunurlardı. Bundan dolayı da onlara bir ilgi, Hintlere bir ilgi duyulmuştu Araplarda. Müslüman olduktan sonra da onların eserleri İslamiyet'e girmiştir. Özellikle Hint e, Hintlerde e, Biruni'nin Hint incelemeleri çok önemlidir. Unutmayalım arkadaşlar. İskenderiye Mektebi, bu da Makedonyalı İskender, yani Büyük İskender, illaki duymuşsunuzdur. Mısır'ı fethettiğinde Büyük İskenderiye'yi kuruyor şehir olarak. Ondan sonra e, burada İskenderiye Mektebi kuruluyor. Ömer bin Abdülaziz tarafından da e, Antakya'ya taşınıyor kendi zamanında. Bu okulu Antakya'ya taşıyor. Ondan sonra Urfa ve Nusaybin mektepleri var. Kısaca geçiyorum. Bunlar din mektepleridir. Mesela Urfa Mektebi İranlılar tarafından kurulmuştur. Yunanca ve Hristiyanlığı öğrenmek için kurulmuştur. Ancak Yunanca ve Hristiyanlığın yanında Aristo mantığı ve İsogoloji mantığı da uzun zaman okutulmuştur.
Cündi Şapur Mektebi İran'da Sasani hükümdar Şapur tarafından kurulmuştur. Rum esirler yerleştirilmiştir bu okula. Yunan ilmini şehre yaymışlardır. Sonra tıp okulu açılmış. Rumlar ve Fars hocalar tarafından dersler verilmiştir. Bir diğer önemli okulumuz Antakya Mektebi, Hristiyanlık ve Nasturilik eğitimi için dini bir mektep, mektep olarak kurulmuş ama dini derslerin yanında Eflatun ve Fisagor felsefesi de okutulmuştur. En önemli hocası Süryani Probos'tur. Bunları unutmayalım. Harran Mektebi hermeneutik öğretinin son temsilcisidir. Bunu da unutmayalım. Hristiyanın etkisinin altında kalan Süryanilere ders verilmiştir burada. <clears throat> İslam düşüncesinin şekillenmesi e, Abbasilerden e, Abbasiler için e, yeri ayrıdır. E, Emeviler zamanında çıkan düşünce akımları Abbasiler zamanında gelişmiştir. on iki ve on üçüncü yüzyıllarda Müslümanlar tarafından Müslüman filoz, filo, Müslüman felsefeciler için Felasifetül İslam, yani İslam filozofları kelimesi ilk defa kullanılmıştır on iki ve on üçüncü yüzyılda. Ondan sonra on dokuzuncu yüzyılda da İslam felsefesi kullanılmıştır. Kimler tarafından? Oryantalistler tarafından kullanılmıştır. O zamana kadar sadece felsefe deniliyordu ama İslam felsefesi denilmiyordu. Astronomi gibi bilimlerle felsefeyi öğrendiler. Ondan sonra felsefeyi ilk defa Fisagor kullanmıştır. Sevgi anlamına gelen felsefe kelimesini kullanmıştır. Filo ve hikmet anlamına da gelir. Kindi e, felsefenin tanımını şöyle yapar. Nesnelerin nesnelerin nedenlerini e, nedenlerinin bilinmesidir anlamına e, kullanılıyor. Farabi de şöyle diyor. Zorunlu varlığın bilgisidir. Yani vacibul vücudu işaret ediyor. İbn Rüşd de Allah'ı ve onun sanatını bilmektir felsefe diyor. Hindu ruhun ilim ve amelle terbiye edilmesidir diyor. Şunları da unutmayalım. Kindi Risale fi Felas Felasifetul Ula eseri meşhurdur. İbn Sina Uyunul Hikmetsi meşhurdur. Hikmetül Meşakiyun da meşhurdur. Bunun yanında bilgi, bilgileri vermeye devam edelim. İslam felsefesi hicretin üçüncü yüzyılında hızla yayılmıştır. dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda da sistemleşmiştir.
Felsefi akımlara geçelim. Sofastaiye, Sofizm, Yunan felsefesinden etkilenen e, Müslümanlar, Müslüman düşünürler tarafından kurulmuştur. İndiye, İnadiye, Leadriye gibi kolları vardır. Hakikatin ölçüsü insandır derler. Her şey bir çeşit dil oyunudur derler. Reybiye akımı vardır bir de. Bu da şüphecilik anlamına gelmektedir. Şüpheci Yunan felsefe, felsefe, felsefecilerden etkilenen Müslümanlar kurmuşlardır. Doğru hakkında insan sabit bilgisi olamaz derler. Duyuları, duyular insanı yanıltır derler. Bir diğer akım Tabiyyun, bunlar bir nevi deisttirler, tabiatçıdırlar, e, metafiziğe önem vermezler. Bilim sadece deneyle ortaya çıkar derler. E, diğer bir akımımız da bilinmezcilik, yani tekafu edille, e, deliller eşittir anlamına geliyor. Tekafu deliller edille de eşittir. Hiçbir şey doğrulanamaz diyorlar. Agnostizm de denilebilir buna. Ee, bir diğer konumuza geçelim. Sistemsel felsefi ekoller vardır. E, Meşaiyun bunlardan birincisi. Yürüyücülük, yürümek anlamına gelir. Ders verirken işte hocaların de yürüyerek o dersi yapmasından dolayı bu ismi almıştır. Aristo'nun fikirlerini taşır. Ee, bu Aristo'yu burada takip eden en önemli düşünürler Kindi, Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, İbn Bace'dir. Bunları unutmayalım. Ee, en önemlisi bu Meşaiyun'dur. Ee, ikincisi ise Rivakiye, İslam, İslam stoacılığıdır. Stoacılık nedir? Yani sütunlara dayanarak ders yapmaktan geliyor. Bir, üçüncüsü İşrakiyun. İşrak güneşin doğması anlamına gelir. Bunu bunun kurucusu Sührü ve Sührü Verdi'dir. Bunu da unutmayalım, sınavda çıkar. Hikmetul İşrak da demiştir Sühreverdi bu meşeye, akıma, felsefi akım, ekole. E, hakikatin sevgiyle, hakikatin sevgiyle elde edilebilir olduğunu söylüyor. Akılla değil, sezgiyle, sezgiyle elde edilebileceğini söylüyor. Bir diğer akım ansiklopedistler, e, ansiklopedistler yani İhvanus Safa, gizli gizemli anlamına gelir. Sünni ve Şii hocalar tarafından kurulmuştur. elli iki tane risaleden oluşan kitapları vardır. Resail de denilir bu kitaplara. Bir de e, bağımsızlar vardır. Bunlar da Gazali'dir. Gazali bağımsızdır. Mekasidul Felasife önemli bir eseridir. Ondan sonra Tehafut el Felasife İbn Sina'yı tenkit etmek için bu kitabı yazmıştır.
Bağımsızlardan biri Ebul Berakat el-Bağdadi'dir. Aslen Yahudidir. Sonradan Müslüman olmuştur. Önemli kitaplarından biri Muteber fil Hikme'dir. İbn Haldun da Kuzey Afrika'da yetişen düşünürlerden biridir. Bu da bağımsızdır. El Mukaddime, bir de Kitabul İber önemli eserleridir. İbn Rüşd de vardır. Bu da İbn Rüşd'den sonraki zamanda İslam felsefesi biraz gerilemişti ama sonradan yine kendisini toparlamıştır. İbn Rüşd'den sonra da Maturidi ve Eş'ari gibi böyle e, akım değil de bir de düşünceler ya da fe, nasıl diyeyim, bir daha farklı şeyler meydana gelmiştir. Bir de Selafiye o ekolü vardır. Bu da İbn Teymiye tarafından kuruluyor. Ee, Osmanlı zamanında da felsefeyi, felsefeye bakalım. Ee, Osmanlı zamanında da çalışmalar olmuştur. Fatih ile başlayan çalışmalar Kanuni, Kanuni ve Lale devri arasına kadar sürmüştü. O arada medreselerde okutulmuştur. Damat İbrahim Paşa'nın girişimleri olmuştur. otuz kişilik bir tercüme heyeti kurmuştur. Bu bilgileri inşallah unutmayalım. Bu videomuzu tekrardan izleyelim. İnşallah birinci ünitemiz bitti. elli iki dakikalık video vardı. Oradan notlar tuttum. O notları da bir on bir on iki dakikalık on iki dakikalık videoya dönüştürdüm. Kolay gelsin.